Beynimiz yalnızca geçmişi kaydetmekle kalmaz. Aynı zamanda onu sürekli olarak yeniden inşa eden ve çoğu zaman manipüle eden bir organdır. Hafızayı silme fikri bilim kurguya ait gibi dursa da nörobilimdeki son gelişmeler bunun ne kadar karmaşık, ne kadar tehlikeli ve ne kadar mümkün olabileceğini gösteriyor. İşte hafıza silme ve unutma mekanizmaları hakkında 10 şaşırtıcı bilimsel gerçek. Hafıza sabit değildir. Her hatırlamada yeniden yazılır. Rekonsolidasyon. Çoğumuz hafızayı bir video kaydı gibi düşünürüz. Bir kez kaydedildi mi sonsuza kadar orada kalır. Oysa bu tamamen yanlış bir varsayımdır. Nörobilimde buna rekonsolidasyon adı verilir. Bir anıyı her hatırladığınızda beyniniz o anıyı geçici olarak kararsız, kırılgan bir duruma sokar. Tıpkı bir dosyayı açıp üzerinde değişiklik yapmak gibi. Anıyı tekrar ederken beyniniz o anıyı mevcut duygusal durumunuz, yeni bilgileriniz ve hatta dışarıdan gelen önerilerle bile harmanlayabilir. Bu, her hatırlamanın aslında o hatıranın küçük bir kez daha kurgulanması anlamına geliyor. Ve bu yeniden yazma penceresi, travmatik anıların duygusal yükünü azaltmak için bilim insanlarının aktif olarak kullandığı kilit bir noktadır. Hafızayı silmek bir kaydı silmekten ziyade onu her açışımızda dikkatlice düzenlemek anlamına gelir. Hafızayı silmenin kimyasal yolu, propranolol deneyi. Travmatik anıların en büyük gücü beraberinde taşıdıkları yoğun duygusal yüktür. Bu yük esasen epinefrin gibi stres hormonlarıyla pekiştirilir. İşte tam burada propranolol adında aslında kalp hastalığı için kullanılan eski bir ilaç devreye giriyor. Araştırmacılar travmatik bir anısını hatırlayan bir hastaya bu ilacı verdiklerinde propranololün anıyı pekiştiren adrenali bloke ettiğini gördüler. İlaç elbette hatıranın içeriğini silmiyor ancak ondan geriye kalan yoğun korku, panik veya acı hissini tamamen ortadan kaldırıyor. Hasta olayın gerçekleştiğini biliyor, hatırlıyor ancak bu bilgi artık ona duygusal bir acı vermiyor. Bu, hafızanın bilişsel içeriği ile duygusal içeriğinin iki ayrı bileşeni olduğunu kanıtlayan devrim niteliğinde bir buluştur. Seçici hafıza silme, beyin dalgalarıyla hedefleme. Hafıza, beynin her yerine dağılmış değildir. Belirli nöron grupları arasında kurulan bağlantılar zinciridir. Bilim insanları bu bağlantıları hedef alarak seçici hafıza silme teknikleri üzerinde çalışıyor. Örneğin optogenetik adı verilen deneysel bir teknikte nöronlar genetik olarak ışığa duyarlı hale getirilir. Daha sonra hayvanların beynindeki belirli bir anıyla ilişkilendirilen nöronlar lazer ışığıyla aktif edilip kapatılarak o anı manipüle edilebilir. Fareler üzerinde yapılan deneylerde korkuyla ilişkilendirilen nöronların kapatılmasıyla korkunun aniden yok edildiği, açılmasıyla ise geri getirildiği görüldü.
Bu, gelecekte travmatik anıları çevresindeki tüm diğer anıları koruyarak cerrahi bir hassasiyetle sessize alabileceğimiz anlamına gelebilir. Anılar sahte olabilir. Yanlış hafıza sendromu. En çarpıcı gerçeklerden biri hafızanızın ne kadar güvenilmez olduğudur. İnsanların yaşanmamış olayları canlı ve detaylı bir şekilde hatırlamasına yanlış hafıza sendromu denir. Psikolog Elizabeth Loftus'un ünlü çalışmaları tanık ifadelerinin bile dışarıdan gelen yönlendirmelerle ne denli kolay değişebileceğini göstermiştir. Bir terapist, bir arkadaş veya bir medya içeriği olmayan bir anının detaylarını beyninize enjekte edebilir ve beyniniz onu tıpkı gerçek bir anıymış gibi kodlar. Bu durum elbette ki hafızayı silmekten ziyade silmek istediğimiz anının üzerine inanılır başka bir anı inşa edebileceğimiz anlamına geliyor. Unutmak beynin aktif bir sürecidir. Unutma hücreleri. Unutmayı genellikle bir başarısızlık, bir pasif çürüme süreci olarak görürüz. Alzheimer örneği gibi. Oysa unutmak beynin hem en önemli hem de en aktif işlevlerinden biridir. Nörobilimciler beynin içinde özellikle hipokampus ve prefrontal kortekste gereksiz veya eski nöral bağlantıları aktif olarak yıkan ve temizleyen hücreler ve mekanizmalar keşfettiler. Unutma hücreleri veya mikroglia tıpkı bir bahçıvanın yabani otları temizlemesi gibi kullanılmayan veya zayıflayan anı devrelerini budayarak beynin aşırı bilgi yüklenmesinden korunmasını sağlar. Etkili bir yaşam sürmemiz için beynimizin neleri tutup tutmayacağına karar vermesi zorunludur. Hafızayı bırakma, kendi kendini yiyen nöronlar, otofaji. Hücresel düzeyde unutmanın bir diğer yolu da otofajidir. Otofaji, hücrenin kendi içindeki hasarlı veya gereksiz bileşenleri yiyip sindirmesi anlamına gelir. Nöronlarda da uzun süreli anıları kodlayan protein yapıları ve sinapslar otofaji ile temizlenebilir. Aşırı otofaji, Alzheimer gibi hastalıklara yol açarak hafızayı tamamen çökertirken dengeli bir otofaji eski bilgileri temizleyerek yeni öğrenmeye yer açar. Bazı araştırmalar otofajiyi kontrol eden mekanizmaları manipüle ederek belirli anıların ömrünü uzatmayı veya kısaltmayı hedefliyor. Hafıza engelleme, travmayı ilk anda durdurma. Hafıza silmekten daha pratik bir yaklaşım var. Travmanın kalıcı olarak kaydolmasını engellemek. Bir olay yaşandıktan hemen sonra anı henüz kararsızdır ve kalıcı depolamaya geçmemiştir. Bu dar pencere sırasında uygulanan bazı ilaçlar, örneğin kortizol inhibitörleri veya bazı anestezikler anının duygusal pekişmesini engelleyebilir. Yani kişi olayın farkında kalır ancak o anının kalıcı travmaya dönüşmesi önlenir. Bu yöntem travma sonrası stres bozukluğunun önlenmesi için gelecekteki acil müdahale stratejilerinin temelini oluşturabilir. Uyku sırasında manipülasyon, unutmayı hızlandırma.
Uyku, beynin anıları pekiştirdiği veya budadığı kritik bir dönemdir. Bilim insanları, insanların uyuduğu sırada onlara bir koku veya ses vererek o kokuyla ilişkilendirilmiş anıları seçici olarak zayıflatmayı başardılar. Örneğin sigarayı bırakmaya çalışan birine uyurken sigara dumanı kokusu verildiğinde uyanıkken sigara içme arzusunun azaldığı gözlemlendi. Tıpkı içmişçesine. Bu, uyku sırasında anıların yeniden düzenlenmesi mekanizmalarından yararlanarak istenmeyen alışkanlıkları veya travmatik ilişkilendirmeleri bilinçsizce zayıflatmanın bir yoludur. Hafızanın ömrünü belirleyen genetik anahtarlar. Hafıza oluşumu ve silinmesi son derece hassas genetik komutlarla yönetilir. Araştırmacılar TET1 gibi genlerin aktivitesini değiştirerek hayvanlarda hafızanın dayanıklılığını doğrudan etkileyebildiler. TET1 geni hipokampüsteki sinapsların plastisitesinde rol oynar. Bu genin aktivitesini artırmak anıların daha hızlı unutulmasına neden olabilirken azaltmak anıların ömrünü uzatabilir. Bu, gelecekteki hafıza tedavisinin ilaçlar yerine doğrudan gen ekspresyonunu hedefleyebileceği anlamına geliyor. Etik kabus, hafıza silme teknolojisinin felsefi sınırları. Tüm bu bilimsel ilerlemeler bizi en temel felsefi soruyla karşı karşıya bırakıyor. Bir insanı geçmişinden bağımsız olarak tanımlayabilir miyiz? Eğer tüm pişmanlıklarımızı, acılarımızı ve travmalarımızı silebilirsek geriye kalan kişi hala aynı kişi midir? Hafıza silme teknolojisi birçok alanda işe yarıyor. Suçluların ıslahı, travma sonrası stres bozukluğu tedavisi ve öğrenme güçlüklerinin üstesinden gelmek için devrimsel bir potansiyel taşıyor. Ama aynı zamanda hükümetlerin, şirketlerin veya bireylerin istenmeyen anıları veya siyasi düşünceleri silme yetkisini eline alabileceği distopik bir geleceğin de kapısını aralıyor. Hafıza silmek, kimliği, ahlakı ve özgür iradeyi yeniden tanımlamayı gerektiren sadece bilimsel değil, felsefi bir meydan okumadır.